Devam edelim efendim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geçtiğimiz günlerde seçim dönemine girildiği şu günlerde seçimin güvenliği bize emanet açıklaması yapmıştı. İşte Soylu'nun bu açıklamaları Saadet Partisi tarafından yapılan açıklamada eleştirildi. Saadet Partisi haftalık pazar toplantısını İl Başkan Yardımcısı Levent Baştürk yaptı. Baştürk'ün gündeminde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sözleri vardı. Soylu'nun seçim dönemine girildiği şu günlerde seçimin güvenliği bize emanettir sözlerini eleştiren Başkurt, bu sözlerin ciddiyetten uzak bir durum olduğunu ifade etti.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iki gün önce yaptığı açıklamada seçim dönemine girildiğini belirterek seçimin güvenliği bize emanettir sözlerini sarf etti. Sayın Soylu'nun bu açıklaması kişi başına düşen milli gelirin iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz seviyesine düştüğü günümüzde hala ekonomik mucize masallarının anlatılması kadar ciddiyeten uzak bir durum arz ediyor. Sayın Soylu'nun açıklaması tilki vaaz vermeye başladığında gözünüz tavuklarda olsun deyişini hatırlatmakta ve haklı olarak da kamuoyunda endişe yaratıcı bir nitelik arz etmekte. Neden kaygı verici olduğu sorusunun da merkezinde bizzat Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz otoriter rejim realitesini görmekteyiz.